Ecri misil nedir? Benzerine göre tespit edilen ücrete ecri misil denir. Ecr sözlükte sevap, mükafat, ücret ve karşılık anlamlarına gelir. Misil ise eş, benzer ve denk demektir. Bu durumda ecri misil, benzer ücret ve denk karşılık gibi anlamlara gelir. Bir İslam hukuku terimi olarak ecri misil, işçi veya memura çalışması karşılığı verilen ücret veya maaş gibi bedellerle menkul veya gayrimenkullerin kiraya verilmesinden doğan kira bedellerinde bilir kişinin belirlediği miktar demektir. Akit sırasında tarafların belirlediği ücrete ecr-i müsemma adı verilir. Ecri misil, işçinin çalışmasının veya yaptığı işin belli esaslara göre tespit edilen piyasa değeridir. Bir işçinin ecri mislinin hesaplanmasında aynı veya benzer işi yapan diğer işçiler, işin yapıldığı yer, zaman ve mevsim gibi unsurlar göz önüne alınır. Ecri mislin tespitinde genellikle bilir kişiye başvurulduğu için mecellede bigaraz ehli vukufun takdir ettiği ücret şeklinde tarif edilir. Buradaki bigaraz halis, garazsız, bir niyet ve menfaatten beri yani uzak anlamındadır. Kiradaki ecri misil tespitinde kiralanan malla yaklaşık aynı nitelikleri taşıyan benzerlerinin kira bedeli ölçü alınır. Gabin ya da gabn iki taraflı akitlerde karşılıklar arasında değer yönünden denk olmamayı ifade eder. Fahiş gabin ya da gabni fahiş aşırı ve belirgin gabn anlamına gelir. Gabn fahiş ile kaçınılması mümkün, hatta gerekli olan, olağan dışı sayılan, bu yüzden de maruz kalan tarafın rızası dışında gerçekleştiği varsayılan gabn kastedilir. Vakıf, devlet ve yetim mallarının kiraya verilmesi de ecri misille olur. Bir anlaşmada fahiş gabin varsa ve bu mallar az bir bedelle kiraya verilmişse akit geçersizdir. Bu durumda kiracıya ya kira bedelini ecri misil seviyesine yükseltmesi ya da kiralananı tahliye etmesi gerektiği bildirilir. Vakıf veya yetim adına bunların mallarını kiraya veren veya satan yahut bunlar adına mal alan kimse kendi malı üzerinde tasarrufta bulunmadığı için menfaat çatışmasına girebilir. Bu yüzden töhmet altındadır. Bu akitlerin geçersiz sayılması için hile veya aldatmanın olması şart değildir. Fahiş gabin, bilir kişinin değerlendirme alanı dışında kalan ve İnsanların aldanma saydıkları ücret veya satış bedelleridir. Hanefi mezhebine bağlı olan Nusayr bin Yahya, fahiş gabini gayrimenkullerde %20, hayvanlarda %10 ve menkul mallarda %5 olarak belirlemiştir. Mecellenin 165. maddesi de bu miktarları ölçü almıştır. Buradaki mecelle 1868-1876 yılları arasında Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki bir komisyon tarafından derlenen İslami hukuk kurallarına verilen isimdir. Gabin konusunu çözümleyen bir ayet veya sahih hadis yoktur. Bu nedenle ekonomik şartlara göre çok aldanmanın ölçü ve kriterlerini devirlere göre bir İslam beldesindeki yöneticilerin belirlemesi mümkündür. Sonuç olarak ecri misil, iş veya icare yani kira akitlerinin fasit yani fesada uğramış bozuk olması halinde ortaya çıkar. Mesela iş akdinde ücret veya maaş, kira akdinde ise kira bedeli belirlenmemişse akit fasit olur. Anlaşmazlık halinde taraflar akdi bozabilirler. Ancak akit konusu olan şey kabzedilmiş yani alınmış, yararlanılmış veya yararlanma için gerekli süre geçmişse iş akdinde işçi, kira akdinde de mülk sahibi ecri misli hak kazanır. Çünkü iş veya kira akdinde yararlanma ayna yani mala benzer. Hanefiler dışındaki diğer mezhepler fasit ve batıl akit arasında bir fark görmezler. Hanefilere göre iş veya kira akdi batıl olursa ne ecri misil ne de ecr-i müsemma gerekmez. Suç işletmek için adam kiralamak gibi. Allah cümlemizi günahlardan uzak duranlardan eylesin inşallah. Amin.